O dönem Ömer'in anlattığı gibi aslında guano yani pelikan dışkısı konusu gündeme geliyor. Ki bu gene o dönemden bahsettiğim yani 1800'lerin ortaları, 1840'lar, 30'lar o dönemde. Guano, Ömer'in anlattığı gibi zengin bir dışkı çünkü içinde azot var. Oradaki beslenme şeklinden dolayı o kuşların ve gübre olarak kullanılabilir. Çünkü o azotun içindeki, yani aslında o azot bitkilerin tam olarak ihtiyacı olan işte ya da guano dışkısı işte potasyum gibi, ondan sonra azot gibi birçok değerli bileşenin sahip olduğu için ve o dönemde de bu işte Ömer'in anlattığı yerliler işte bunu şeytan işi zannederken oradaki papazlar bunu bitkilere kullanıp bunun çok yararlı olduklarını keşfettiklerini, tabii bu söz dolanıyor ve o yöreye birden bütün kolonyalistleri çekiyor ve bir guano ticareti başlıyor. Ki buna gene aynı kitaba referansta bulunacağız ama kesin okumanız gerekiyor. Eduardo Galeano'nun Latin Amerika'nın Kesik Damarları kitabında da çok işlenir bu konu. Hani Latin Amerika'daki bütün bu kaynakların sömürülmesi ve ki guano ticaretine değinir. Guano ticareti de aslında şöyle, pelikanlar tabii yüzyıllarca oradalar ve sürekli bu dışkıyı bırakıyorlar tepelere. Hatta guano dışkı tepeleri bile oluyor. Tabii sertleşmiş. Ve tabii bu durum ortaya çıkınca o dışkının çok yararlı olduğu ve bitkilerin ve işte tarımın iyileşmesi ve daha verimli olması açısından oradaki dışkıyı alıp ticaretle Avrupa'ya satmak gibi bir kolonyalist düşünce evriliyor. Tabii burada şunu da söylemek lazım. Latin Amerika'nın tabii çok maalesef makus kaderi o. Bir sürü hayalet şehir çıkıyor. Ömer de hatırlar. Yani işte altın madeni olduğu mesela bir şehir var. 100 sene o altın madeni kullanılıyor. Altınlar çıkarılıyor. İşte dünyanın varoluşuna itibaren o biriken kaynakları 100 sene gibi kısa sürede, hatta daha kısa 50 sene bitiriyorlar. Sonra şehir terk ediliyor. Hayalet şehirler oluyor. Yani Iquique şehri mesela aklıma geliyor. Ya da bu guanoların alındığı adalar vardı. Şinka adaları mesela, bu da örnek. Yani Latin Amerika'da bir sürü böyle kaynak için sömürülen bir dönem gazinoları, işte şık evleri, zenginleri, müthiş istihdam kaynağı olan şehirler sonra yok olup hayalet şehirlere dönüyor ki bugün o şehirler hala hayalet şehir olarak devam ediyor birçok kısmı. Mesela